Musunuz? Bir ad için üç kez video tekrar baştan başlatmak zorunda kaldım ya. Ya bu olabilir mi ya? Ben patlatmak istiyorum kendimi cidden. Abi seni burada patlatsam. Balonunu patlatayım senin. Senin balonunu patlatayım mı ben? Aa. Ya diyor ki senin bilgisayarın yavaş işliyor. Bir tüm uygulamanı kapat da gel diyor. Daha hızlı çalışsın diyor. Selamın aleyküm. Adam beni yemeye çalıştı. Abi adamın dibiyim ben. <laughs> Ben adamın dibiyim. Osmanlı Osmanlı'dır. Osmanlı sizin bombanızdır. <laughs> Ama harbiden modern Osmanlı, <laughs> modern Türkiye Osmanlı ne alaka ya? Modern Türkiye Osmanlı. <laughs> Ya anlatsam anlamayacağım ben anlamıyorum. Çıldırmalık, kendimi patlatacağım bir dakika. Sen bir yürü git, kendimi patlatacağım ben. Mükemmel. Gidip tekrar kendimi patlatacağım. Abi adamlar uçuyor. Adamlar. Tekrar birleşelim. Birleşemiyor muyuz? Tamam. Bu da güzel. Ottoman Pirates come back. Selamın aleyküm M D Ç. Abi gelin buraya, yiyeceğim sizi. Adam. Adam adam adamın dibi. Kaç dakika olmuş? iki dakika. Tamam, çok az. Türkiye. Abi Osmanlı. Samet ben. <laughs> Samet, yanaklarını sıkayım ben senin. Samet. Benim bizim benim Samet diye bir arkadaşım var. Samet, Samet, seni içinden geçeceğim Samet. <laughs> Samet var ya sen bu. <laughs> Burada çok aşırı fazla yemek var biliyor musun? Bunlar üretiyormuş. Bunlar bu yemekleri bizim yememiz için üretiyormuş. Ama bunları yersek içimizden geçiyorlar. Niye? <laughs> Niye? Ay, gülmekten. Var ya gülmekten şu anda kaslarım <laughs> alay çekti. Ah, bir süre gülmeyeceğim ben. Oy oy. Ay. Bu da sakin güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videoda buraya olsun. Bu kadar olsun. Bye. Ben yerken bitsin bari be.